Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dünya 14 Mayıs'ta düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerini yakından takip ediyor. Cumhur İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Altılı Masa'nın adayı ise CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Türkiye'de görev yapan emekli Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Martin Erdmann, DW Türkçe'ye yaptığı açıklamalarında Kılıçdaroğlu'ndan övgüyle bahsederek desteğini gösterdi. Öyle ki Erdmann, şu ana dek 10 seçim kaybeden Kılıçdaroğlu, bu seçimi kazanacağı yönünde ifadeler kullandı. Kılıçdaroğlu bölünmüş Türkiye'yi yeniden birleştirecek yetenekte olduğuna inandığını belirten Erdmann, Altılı Masa'yı ve onların Cumhurbaşkanı adayını çok zor görevler bekliyor, dedi. Kılıçdaroğlu Türkiye'yi yeniden birleştirecek yetenekte olduğuna inanıyorum, Erdmann, şu ifadeleri kullandı. Kemal Kılıçdaroğlu kitleleri harekete geçiren bir siyasetçi değil, ama zaten Türkiye'nin şu dönem kitleleri elektrize eden ya da bölen bir lidere ihtiyacı yok. Ülkenin şu dönemde bir araya getiren, birleştiren bir lidere ihtiyacı var. Kılıçdaroğlu olgulara dayalı tabiatı, alçak gönüllülüğü ve uzun yıllara dayanan siyasi tecrübesiyle, parçalanmış ve bölünmüş Türkiye'yi yeniden birleştirecek yetenekte olduğuna inanıyorum. Müsaadenizle başka bir noktaya daha dikkat çekmek isterim, Altılı Masa'yı ve onların Cumhurbaşkanı adayını çok zor görevler bekliyor, Almanca'da da dediğimiz gibi, Herkül görevleri bunlar. Yıllarca, özellikle de son 10 yılda hem de siyasetin her alanında yapılmış hataları birkaç ayda düzeltmeleri imkansız. O sorunları çözmek sabır gerektiriyor, dayanma gücü gerektiriyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nda o dayanma gücü var. O gücünü Ankara'dan İstanbul'a yaptığı adalet yürüyüşünde de gösterdi.